Evet arkadaşlar, bugün merkezi atama kontenjanlarını inceleyeceğiz. Bildiğimiz üzere Ö S Y M senede iki kere merkezi atama yapıyor. Temmuz ve Aralık aylarında. Şimdi iki bin on iki yılından iki bin yirmi dört yılına kadar hangi atamada ne kadar kontenjan verilmiş onları inceleyeceğiz. Biliyorsunuz iki bin yirmi dörde iki ataması da Aralık ayında olacak. on dokuz ile yirmi altı Aralık arasında olacak. Onun öncesinde bir analiz yapayım dedim. Şimdi incelemeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet, iki bin on iki ilk atamasında on yedi bin dört yüz seksen iki, ikinci atamada yedi bin üç yüz yirmi sekiz, iki bin on üçte on sekiz bin sekiz yüz kırk altı, iki bin on üçün ikinci atamasında on bir bin dört yüz on beş, iki bin on dördün ilk atamasında on bin iki yüz on, ikinci atamasında beş bin altmış yedi, iki bin on beşin ilk atamasında on üç bin iki yüz on üç, iki bin on beşin ikinci atamasında iki bin yüz elli dokuz, iki bin on altının ilk atamasında on bin yüz yetmiş dört, ikinci atamada iki bin elli bir, iki bin on yedi ilk atamada iki bin altı yüz kırk bir, iki bin on yedi ikinci atamasında iki bin otuz sekiz, iki bin on sekizin ilk ataması bin dört yüz yetmiş bir, ikinci ataması bin yedi yüz yirmi dokuz, iki bin on dokuzun ilk ataması bin on dört, ikinci ataması bin yedi yüz kırk dokuz, iki bin yirminin ilk ataması iki bin beş yüz seksen iki, ikinci ataması bin altı yüz yetmiş yedi, iki bin yirmi birin ilk ataması bin yirmi yedi, ikinci ataması iki bin üç yüz seksen dokuz, iki bin yirmi ikinin ilk ataması bin sekiz yüz yetmiş sekiz, ikinci ataması iki bin sekiz yüz kırk beş, iki bin yirmi üçün bin sekiz yüz on sekiz ilk ataması, ikinci ataması ise üç bin yedi yüz kırk iki ve iki bin yirmi dördün birinci ataması yani son atama bin sekiz yüz on altı adet kontenjan açılmış. Lise, ön lisans ve lisans toplam kontenjanlardır bunlar. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.